Sinemanın kral ve kraliçesini seçerek Yeşilçam'a onlarca oyuncu kazandıran efsane yarışma Sinema Güzeli'nin yeni birincisi yirmi iki Mart'ta açıklanacak. İşte seçmelerden en taze görüntüler.
yetmişli yılların efsane dergileri tarafından düzenlenen sinemanın kral ve kraliçesini seçerek Yeşilçam'a çok fazla oyuncu kazandıran efsane yarışma Sinema Güzeli'nin birincisi yirmi iki Mart'ta açıklanacak. Seçmeler de nefes kesici bir biçimde devam ediyor. Peki geçmişte kimler mi seçildi Sinema Güzeli'nde birinci? En tanınanlarını hemen aktaralım size. Mesela aşk filmlerinin en güzel kadınlarından Gülşen Bubikoğlu.
Dur, dur, dinle beni.
Hayır, istemiyorum, bırak beni, bırak dedim!
Türk sinemasının doktorluktan oyunculuğa geçiş yapan jönü Cüneyt Arkın.
Ulan parçalanacaktık! Özür dilerim. Dalgınlık.
Senin dilin çok uzun ahbap.
Ha, şu mesele.
En sert bakışlı jön Kadir İnanır.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan! Kerim'i arıyorum. Evini terk etti. Anlıyorsun değil mi? Paraya kıy bul onu.
Güzelliğiyle hala büyüleyen Filiz Akın.
Derin bir hayranlıkla dolu. Ne olur anlayın beni.
Teşekkür ederim.
Asıl ben size teşekkür etmeliyim. O kadından kurtulmama yardımcı oldunuz.
Sahi mi? Bitti mi?
Hı, evet, çok şükür bitti. Onunla ilişiğimi tamamen kestim.
Buna çok sevindim.
Beyefendiliği herkesin dilinde olan Edison.
Allah'ıma yalvarayım, daha başka ne yapayım? Kalbimi verdim sana, anlamadın mı?
Yeşil gözlümüz, özlediğimiz Tarık Akan.
Ne olurdu yerinde duraydı, daha dün kalbim şuradaydı. Ah nerede, vah nerede? Nerede unuttum kalbimi acaba? Ah nerede, vah nerede? Bir bulabilsem ah! İmdat! Durun! Durun dedim! Kalbimi bunca sene! Durun!
Ve daha niceleri. İşte aynı yarışma bu yılda düzenleneceği için yarışmada dereceye girenler önemli dizilerde yer alacaklar. Kim bilir belki ileride onlar da tarihe adlarını altın harflerle yazdıracaklar.
Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım.
Evet, Sinema Güzeli'nin seçileceği etkinliğin jüri üyelerinden biri de kendi. Şimdi sözü kendisine bırakıyoruz.
Altıncı saati geride bıraktık artık. Gerçekten Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından, Almanya'dan, Avustralya'dan gelen katılımcılar vardı ve her biri birbirinden güzel, genç, yakışıklı, yetenekli. O kadar zor bir seçim oldu ki kimsenin hakkını yememek için tekrar tekrar aynı numaraların, aynı isimlerin üzerinden geçtik. Yaklaşık altı saatlik bir eleme süreci, şimdi sonuna doğru yaklaşıyoruz. Zorlu bir seçimdi, zorlu bir süreçti.
Ceren Kaplakarslan da jüri üyeleri arasında.
Bu sefer biraz daha zorlandık çünkü e, tabii ki İstanbul'da katılım biraz daha fazla oldu Almanya'da olduğundan. E, ilk başlangıç sayımız bine yakın bir sayıydı. E, asistanlarımız, çalışanlar, herkes eledi ve burada son e, katılımcıları eledik.
Ve projenin mimarı Atilla Kaplakarslan bu işe gönül koyanlardan.
on dört kız on dört erkek asıl, birer tane de yedek ne olur ne olmaz diye sigortaladık. İyi, çok mutluyuz. Hazırız artık, bu akşam kampa giriyoruz. E, fotoğraf çekimleri var çocukların. Kuaför makyaj ekibi var, çalışacak, bekliyorlar. Yarından itibaren hem elbise hem normal provalar hem de kampımız başlıyor. Mutluyuz.